Vaat edilen gün gelir, çıkarım tam karşına. Nur yoksunu yüzüne, tüm suçunu vururum. Arşa değen zulmünü yıkarım tam karşına. Ve o gün sen alçakta, ben yüksekte olurum. Sabrım ömrüme yaren, sükutumsa yar oldu. Bakma gözdeki yaşa, ciğerlerim nar oldu. Gayrı bahtım kapkara, gönlüm ahuzar oldu. Dönerdim elbet sana, olmasaydı gururum. Şol bahçenin gülleri bülbülden ayrı olmaz. Lakin vefasız gülün bülbüle hayrı olmaz. Beyhude af dilenme, üzgünüm gayrı olmaz. Çünkü o ihtimali milyonda bir görürüm. Yedi gök çatlamadan, sura üflenmeden gel. Çelikten bile katı kalbin küflenmeden gel. Kız iblisten hallice, oğlan saf denmeden gel. Çünkü ben her gidene bir şans daha veririm. İstersen ismim gibi bahtımı da karala. İstersen şu iki kanadımdan yarala. Yeter ki dilizara bir kez kapı arala. Çünkü ben her koşulda ayağına varırım. Yeter ki dilizara bir kez kapı arala.